AFAD da üç nokta dokuz olarak, üç virgül dokuz olarak açıkladı. Yer olarak da Gemlik, Bursa Gemlik olarak merkez üssünü paylaştı. Derinlik olarak da şu anda arkadaşlarımız da depremin künyesini ekranlara getirdiler. Yerin dokuz nokta seksen iki kilometre altında meydana geldiğini belirtti. Depremin merkez üssü Gemlik Bursa, büyüklüğü üç nokta dokuz, derinliği ise dokuz nokta seksen iki kilometre olarak paylaşıldı. Bu bir şey ifade ediyor mu bize? E, tam siz o sorular yanıt bulur dediğiniz anda yanıt buldu. Hemen sözü size bırakayım bir kez daha.
E, tabii bu çok önemli bir bilgi. E, şöyle ki biz e, Büyük İstanbul depremi ya da Marmara depremini Marmara Denizi'nin içinden geçen Kuzey Anadolu fayının kuzey kolunda bekliyoruz. Ama bu e, oradan geçen fay üzerinde değil. Gemlik civarında, yani Kuzey Anadolu fayının Bolu'dan itibaren e, İznik Gölü'ne doğru gittiği bir kolu var. O kolu üzerinde meydana gelen bir deprem ki burası da, Bursa çevresi de e, çok e, deprem açısından e, sıkıntılı bir yer. Çünkü burada da e, önemli depremler olabilir. Yani kuzeyde beklediğimiz büyük depremler kadar e, yediye varan büyüklükteki depremler burada da meydana gelebilir.
Ama birbirinden bağımsız hatlar, doğru anlıyorum değil mi Şükrü Hocam?
E, Bursa'nın
Yani o İstanbul sürecinde takip ettiğimiz nokta değil, bu başka bir e, fay hattı ve başka bir e, deprem noktası.
evet, tam da söylediğiniz gibi bu başka bir deprem noktası ama e, Marmara'nın güneyinde olan depremler de İstanbul'u e, kuzey kol kadar e, etkilemezse de e, yine büyük depremlerde Marmara bölgesindeki tüm yerleşimlerde e, e, ciddi etkileri olabilir. E, çünkü e, geçmişte bin dokuz yüz elli üç yılında, bin dokuz yüz altmış dört yılında bu güney kol üzerinde e, önemli depremler var. E, özellikle Bursa tarafında henüz büyük bir deprem yok ya da Gemlik Körfezi'nin içerisindeki kollarda e, yakın zamanda büyük bir deprem yok. Dolayısıyla buradaki e, deprem haberleri yine kuzeyde beklediğimiz haberler kadar e, bizi endişelendiren depremler. Ama dört nokta bir büyüklüğündeki deprem hissedilebilir deprem ama zarar verebilen bir deprem değil. Yani hasar vermez dört nokta bir büyüklüğünde ya da dört büyüklüğünde, işte AFAD'ın açıkladığı üç nokta dokuz büyüklüğündeki depremler, bunlar e, zarar